İyilik Denizi olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Afrika'da yetim güzel kardeşlerimizle birlikteyiz. Muharrem ayımızın aşure günümüzde bereket soframızda bugün buradaki göstermiş olduğum hayırsever adlarına ve merhumların ruhuna, kardeşlerimize, yetimlerimize yemek ikramlarında bulunduk. Rabbim hayırlı niyetinizi kabul eylesin. Size, ailenize ve tüm sevdiklerinize sağlık, sıhhat ve afiyetler versin. Her türlü kazadan, beladan, musibet, şerden, hem gözden ve hem nazarlardan Rabbim muhafaza eylesin. Varsa maddi manevi hastalıklarınıza Şafi ismi şerefiyle şifalar vermeyi nasip eylesin Rabbim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. اللهم لا أنفسنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا. اللهم إنا نسألك من خير كله ونعوذ بك من الشر كله. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.